Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle G e, Game Center'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlere Skype'da nasıl renkli yorum yazılır, yani şura size göstereyim. Ahmet Şahan. Mesela Game Center sunar Ahmet Şahan. Bu renkli yazıyı nasıl yazıyorlar? Ya da şöyle bir yazıyı. Azerbaycan. Bu bizim arkadaşlar. Şimdi ilk önce özür dilerim arkadaşlar, bir şey indiriyorum. Ana sayfayı açıyoruz. Yani Google. Google amcaya diyoruz ki Skype'e renkli yor, renkli yazma yazıyoruz. Sonra bak Skype'ı başlığınızı renkli, hareketli, sinyalli yazı Remote Editor görüyoruz. Bunu geliyoruz buna. Şu an açılıyor. Hı. Geldi. Böyle olacak. Siz bunu yapmayın. Şimdi alta gelin. Alt, alta geliyoruz. Sonra Skype'a başlığı renkli hareketli sinyali yaz, yazı yazma programını indirmek için buraya tıklayınız. Buraya tıklıyoruz. Bende var. İndirdim. Sonra Remote Editor for Skype. Şimdi buna geliyoruz. Ne istediğimiz yazı yazmaya. Yani terminal diyelim. Buraya da kırmızı. Bak Galata yok. Game Game Center Game Center Ahmet Şahan diyoruz. Şuraya tıklıyoruz. Niyeyse bende olmuyor. Şimdi ben bir şey deniyorum arkadaşlar. Siz burayı yapmayın. Save olmadı. Edit link.
C. Heh. Aa, şuraya tıklıyoruz. My Game Center Ahmet Can. Oraya tıklıyoruz. Ben daha önce çok yaptığım için tıklanmıyor. Game Center sunar Ahmet Şahan ve bu bölümün sonuna geldik. Herkese iyi Sky- Skype'e görüşmeleri. Haydi herkese güle güle. Bu arada benim Skype'ım şu, görüyoruz zombi. Ve herke ikinci şeyimiz arkadaş burayı yani şey nerede kişisel bilgilerini göster arkadaş nokta live. Sen de başvurmuş. Anıl kim? Buna bakalım. Nerede bu? Kişisel bilgilerini göster. H bir Z bir R R Is Reis. Ve bölümümüzün sonuna geldik. Game Center ve herkese.